Sayın Genel Müdürümüz, okul müdürlerimiz, değerli öğretmenlerimiz, saygıdeğer veliler ve sevgili arkadaşlarım, kardeşlerim. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört Eğitim ve Öğretim Yılı açılış törenimize hoş geldiniz.
Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, aziz şehitlerimizi ve Türk milli eğitimine emeği geçenleri rahmet, rahmetle ve minnetle anıyoruz. Sizleri onların manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Rahat.
Uzun bir yaz tatilinden sonra yeniden birlikte olmanın coşkusu ve heyecanı içindeyiz. Aramıza bu yıl katılan arkadaşlarımızın merakı belki coşkularının da ötesine geçiyor. Evrenselli olmak, hep aynı coşku ve heyecanla tek yürek, eski yeni bir olmak, hep birlikte geleceğe güvenle adım atmaktır.
Eğitim, en geniş ve genel anlamıyla çocuk olsun, genç olsun, yaşlı olsun, sosyal hayata ve çağa uygun tutum ve davranış değişikliği sağlamak. Eğitimin işlevi, topluma sağlıklı bir biçimde uyum sağlayabilmeleri için insanları etkilemektir. Bu etkileme, sosyal ve ulusal değerleri tanıtıp benimsetme, bugünün gerçeklerini gösterme ve geleceğe dönük değerler, beceriler kazandırma yoluyla olur. Çağdaş eğitimin amacı, dünü koruyarak yarını güven altına almaktır. İşte Evrensel Eğitim Kurumları bu anlayışı temel ilke edinmiş köklü bir eğitim yuvasıdır.
Evrensel Eğitim Kurumları Genel Müdürü Sayın Semra Büyükağaoğlu'nu günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın velilerimiz, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerimiz. Bugün iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört öğretim yılına başlıyoruz. on altı Haziran'da vedalaştık, yaz tatiline girdik. Devam eden öğrencilerimizle tam seksen altı gün sonra buluştuk. Ama daha önceden sekizler, on ikiler zaten çalışmalarına devam ettiler. Hepinize hoş geldiniz diyor. Yeni öğretim yılının sağlıklı, mutlu, başarılı geçmesini diliyorum.
Çocuklarımızı ve gençlerimizi çağdaş topluma hazırlama sürecinde en önemli etken eğitimdir. Eğitim, bireyin ruhsal ve toplumsal kişiliğine doğrudan yansır. Onun çevresiyle olan ilişkilerini ve akademik yaşantısını biçimlendirir. Eğitim bir sorumluluktur. Bu sorumluluk ancak eğitim öğretim süreçlerini iyi değerlendiren bilinçli beyinlerle anlam kazanır. Aile okul bütünlüğündeki sorumluluklarımızın yerine getirilmesindeki kalite, çocuklarımızın kişiliklerinde yansımasını bulur. Ancak o zaman evreni algılayabilen, yorumlayabilen, çevresine karşı duyarlı, üretken, uygar, laik, özgür ve eleştirel düşünebilen bireyler yetiştirebiliriz. Düşünülenin aksine eğitim ve öğretimin en önemli basamağı ne üniversite eğitimi ne de daha yüksek uzmanlık eğitimidir. Kuşkusuz onlar da çok önemlidir. Bilim için olmazsa olmazdır. Ama o aşamaların verimli olmasını sağlayan, o aşamaların uygarlık ölçülerine uygun kılan ilköğretim ve orta öğretim sürecinin başarısıdır. Eğer bu basamaklara sağlam bir biçimde basarak çıkmamışsak, daha yüksek basamaklarda zorlanır, bocalar, yılgınlığa düşeriz. Doğrusu öyleymiş gibi düşünür, işin kolayına kaçar, kendimizi kandırmaya çalışırız. Bilim erişemeyeceğimiz yerde değil, dünyayı anlamaya başladığımız anda yaşamımızdadır. Dünyayı bilgiyle algılayan birey ile boş inançlarla algılayan birey arasında ve bunların oluşturduğu toplumlar arasında büyük uçurumlar vardır. Hayatımızın ilk dönemlerinde oldukça önemli bir yer tutan okul, sadece bireyin yaşam standardını yükseltecek, onu iyi bir meslek sahibi yapacak becerileri vermekle kalmaz, aynı zamanda toplumların yapılarını, insan ilişkilerinin nasıl olacağını, bireyin toplumsal sorumluluklarını, ait olduğu, hizmet ettiği toplumun maddi ve manevi değerlerini öğrencilere aktarır ve onda istenen yönde davranış değişikliği oluşturur. Özel Evrensel Eğitim Kurumları otuz sekiz yıldan beri Atatürkçü düşüncenin aydınlattığı yolda aklı ve bilimi rehber edinen bireyler yetiştirmeye devam ediyor.
iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç öğretim yılının Haziran ayı başında üniversite hazırlık çalışmalarına başlayan lise son sınıflarımız Haziran'ın sonuna kadar çalışmalarına devam ettiler. bir Ağustos'a kadar tatil yaptılar. Ondan sonra tekrar çalışmalarını sürdürmeye başladılar. Sekizlerimiz ise yirmi sekiz Ağustos'ta yeni öğretim yılına başladı. Bugün okulumuza yeni kaydolan öğrencilerimizle birlikte hepimiz yeni öğretim yılına başlamanın heyecanı içindeyiz. Sevgili çocuklarımız, sevgili öğrencilerimiz, yeni eğitim öğretim yılıyla ilgili meraklarınız, endişeleriniz olabilir. Kısa bir süre sonra endişeleriniz ve meraklarınız gidecek. Ancak başarma azmi ve heyecanınız devam edecek. Törenden sonra hemen zaman kaybetmeden dersleriniz başlayacak. Birinci dersinizi sınıf öğretmenlerinizle birlikte yapacaksınız. Sınıf öğretmenleriniz size bizim okulda istediklerimiz, olması gerekenleri ilk derste anlatacak. Sınıf öğretmenlerinizle de tanışacaksınız. Başarılarınızı her ay okul yönetimleri tarafından yaptığımız sınavlarla ölçmekteyiz ve sonuçlarınız da yönetici ve öğretmenlerinizle birlikte tartışılmakta, iyileştirip geliştirilmesi sürekli olarak da izlenmekte. Hafta sonları ve gerektiği, gerektiğinde hafta içinde de eksiklerin giderilmesi için telafi programları da yapmaktayız. Hepimizin, hepinizin bu uygulamadan çok iyi yararlanması ve fark yaratması gerekiyor. Derslerinize günlük, planlı, programlı ve bilinçli olarak çalışırsanız başarılı olmamanız için hiçbir neden kalmaz. Sonuçları tesadüflere bırakmamak için başarılarınızın kontrol altında tutulması gerekiyor. Elde edilen başarılar hiçbir abartıya yer vermeden okullarımızın duyuru ve panolarında, internet sitemizde de yer alıyor. İlerleyen zamanda da zaten Bülent öğretmeniniz ulusal ve uluslararası başarılarımızı da anlatacak. Kısa da olsa birkaç öğrencimizi ödüllendireceğiz. Mezunlarımız aramızda var şu anda. Bu yılda Y G S'de geçen yılları aratmadılar, bizleri yine gururlandırdılar. Tercih yapan öğrencilerimiz istedikleri yükseköğretim programlarına yerleştirildiler.
Her yıl mezunlarla ilgili bize geldiklerinde L G S'de sıralamaları neydi? Mezun olduklarında Y K S'de sıralamaları ne oldu? Biz bunu her yıl değerlendiriyoruz ve çocuklarımızın dört yılda kat ettikleri aşamayı görüp gururlanıyoruz. Hatta size belki duymadınız, Türkiye'nin ilk uzay yolcusu var. Bu ilk uzay yolcusu olan mesleği aviyonik sistem mühendisliği olan Tuva Cihangir Atasever. Benim öğrencimdi, kimya öğretmeniydim. Buradaki arkadaşlarımın çoğu da Tuva Cihangir'in öğretmenleriydi. Ve Tuva Cihangir Bilkent Elektrik Elektroniği bitirdi. Daha sonra da yüksek lisans eğitimini University of California'da elektrik elektronik mühendisliği üzerine yaptı. Roketsan bünyesinde uzay fırlatma sistemleri alanında çalışıyor ve seçilen, Türkiye'den gönderilecek ilk astronotlardan biri Tuva. Gurur duyuyoruz. Okullarımızda elde edilen gurur verici sınav başarılarının yanında tüm dünyada bilinen ulusal ve uluslararası başarılar da artarak devam ediyor. Bütün çabamız sizlerin de aynı başarıları elde edebilmeniz içindir. Başarmak, çalışmak zordur. Başarılı olmak için çalışmak ve disiplinli olmak gerekir. Buradaki disiplinin anlamı düşüncede disiplin ve düşünceyi davranışa dönüştürme çabasıdır. Akademik başarı okullarımızda asla bir tesadüf değildir. Devamlı olup bir emek ve özveri ürünüdür. Yıllardır ortaya koyduğumuz başarılarımız gurur vericidir. Okullarımızda günde sekiz saat, haftada kırk saat ders yapıyoruz. Cumartesi günleri de gerektiğinde ek dersler yapıyoruz. Onun ötesinde hafta içi de yine bazı derslerden alıp farklı akademik çalışmalar için eklemeler yapıyoruz. Ortalama altı yüz ile bin iki yüz saat arasında değişen yoğun kurs çalışmaları da yapıyoruz. Ancak bu sene yine de, e, akademik çalışmaların yanı sıra ders dışı sosyal etkinliklerimizde yoğun olacak. Böyle bir öğretim yılına başlıyoruz sevgili çocuklar.
Sevgili çocuklar, okul kuralları tüm öğrencilerimize özgürlüğün anlamını öğretmek için vardır. Okul kurallarına uyarsanız, öğretmenlerinizle ve arkadaşlarınızla olan ilişkileriniz, ilişkilerinizin uyumunu ayarlayabilirseniz mutlu olursunuz. Okulda her şeyin en doğrusunu, en güzelini öğrenmek ve öğretmek için bir araya geliyoruz. Başta yönetici ve öğretmenleriniz olmak üzere sizlerin, hatta ziyaretçilerin bile okulumuzda belirlenen kurallara göre hareket etmeleri gerekiyor. Hepiniz okul ailesinin bir ferdi olduğunuzu daima hissetmelisiniz ve okulunuzu gurur duyulacak hale getirmek için katkıda bulunmalısınız. Ailelerinizin sağladığı olanaklarla böyle bir okulda öğrenim görme şansına sahip olmanın değerini iyi bilmelisiniz. Değerli öğretmen arkadaşlar, ortak çalışmalarımızda söylenecek her şeyi fazlasıyla konuşuyoruz, paylaşıyoruz. Hepinizin görev ve sorumluluklarınızı bildiğinizi biliyorum. Öğrencilerimize bilgiyi ezberletmek yerine uygulamalı olarak öğretmek temel anlayışımızdır. Öğrencilerimizin kapasitelerini tanımak, onu işlemek zorundayız. İşimiz akademik başarısı yüksek, ilgi ve yeteneklerine göre bilgili, becerikli, yaratıcı, ruh ve beden sağlığını koruyarak kendisine güvenen, kendisini özgürce ifade edebilen öğrenciler yetiştirmektir. Bu konuda yapabileceklerimizin en fazlasını yapmak zorundayız. Sınıf mevcutlarımız ideal. Zaman, mekan, araç, gereç sorunumuz yok. En üst düzeyde başarılı olmak, gurur duyulacak öğrenciler yetiştirmek için yolunuz ve önünüz açıktır. Bugüne kadar ortaya koyduğumuz başarılarınızın rekabet içinde olduğumuz diğer okulları ürkütmekte olduğunu görüyoruz. Birçok okul sadece bireysel başarıdan söz ediyor. Biz sadece bireysel başarılarımızla değil, aynı zamanda tüm öğrencilerimizin sınavlarda aldıkları ortalama puan başarı, başarılarıyla da ortaya çıkıyoruz ve gurur duyuyoruz. Öğretim programlarının yanında bilimsel, sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif alanlarda gösterilen performanslarda elde edilen başarılarımız da gurur vericidir. Bu başarıdaki en büyük pay siz öğretmenlerimizindir.
Sayın velilerimiz, işimizi iyi yapmak, doğruları ve yapabildiklerimizi söylemek, kimseyi yanıltmamak özen gösterdiğimiz yaklaşımımızdır. Tüm velilerimizi okul ailesinin bir mensubu olarak görüyor, çocuklarımızın iyi yetiştirilmesi için daima işbirliği içinde olmalarını bekliyoruz. Bazı anne babalar iyi bir okul seçerek eğitim işinden kendilerini kurtardıklarını düşünüyorlar. Dünyanın en kaliteli okulu, en candan öğretmenleri bile ailenin bıraktığı açığı kapatamaz. Evinden mutlu çıkmayan çocuğu okul mutlu edemez. Çocuğun okuldaki başarısı da sevgiye ve şefkate doymuş bir gönülle evinden gelmesine bağlıdır. Çocukların eğitimini önemseyen anne ve babaların ikinci adresleri çocuklarının okulu olmalıdır. Anne ve babanın içinde aktif olarak bulunmadığı eğitim eksiktir. Okulu biraz ev, evi biraz okul yapmalı. Anne babaları biraz eğitimci, öğretmenleri biraz anne babalaştırmalıyız. Ancak bu dayanışma ile çocuklarımızı geleceğe hazırlayabiliriz. Bu anlayışla tüm velilerimizin olumlu ve olumsuz düşüncelerini rahatlıkla bizimle paylaşmalarını, ayrıca rekabet içinde olan okullarımızın tanıtımlarını, tanıtımlarında iyi bir tanıtımcı olmalarını da bekliyoruz. Çocuklarını eğitimlerine güvenerek bize teslim eden tüm velilerimize, tüm arkadaşlarım, okulum, kurucum adına teşekkür ediyorum. Güveniniz boşa çıkmayacaktır. Ne kadar isabetli bir tercih yaptığınızı sizlere göstermek boynumuzun borcudur. Ve bu duygu ve inançla hepimizin yeni eğitim öğretim yılının sağlıklı, başarılı ve mutlu geçmesini diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Genel Müdürümüze teşekkür ediyoruz.
İçinde bulunduğumuz hafta İlköğretim Haftası'dır. Her yıl okulların açıldığı ilk hafta İlköğretim Haftası olarak kutlanır. Büyük Millet Meclisi'nin açılışından kısa bir süre sonra Milli Eğitim Bakanlığı kurulur ve Mustafa Kemal bir yandan Kurtuluş Savaşı'nı yürütürken bir yandan da eğitim işleriyle pek yakından ilgilenir. bin dokuz yüz yirmi birde yani savaşın ortasında Ankara'da Maarif Kongresi'ni toplar. Bu kongrede eğitim reformu yapılması, ilkokul programlarının geliştirilmesi kararlaştırılır.
Cumhuriyet döneminde ilköğretim alanında yapılmış en büyük gelişme de bin dokuz yüz yirmi dörtte kabul edilen Tevhidi Tedrisat Kanunu'dur. Bu kanunla beraber medreseler kapatıldı ve bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Böylece eğitim, laik ve bilimsel temellere oturtulmuş oldu. İlköğretim, okumanın, öğrenmenin, sonraki eğitim ve öğretim aşamalarının temel basamağıdır. Okul çağına gelmiş her çocuğun ulusal eğitimin amaçları doğrultusunda ilköğretimden geçmesi zorunludur. Devlet, ulusunun çocuklarına bu olanağı sağlamak zorundadır.
Sırada Evrensel İlkokulu dört A sınıfından Can Bayramoğlu İlköğretim Haftası adlı şiirini okuyacak. Ardındansa iki A ve iki B sınıfı öğrencilerimizden Hababam Sınıfı adlı drama gösterisini izleyeceğiz.
Ülkemin en verimli, en güzel yapıları. Gitti kara bulutlar, semalarda güneş var. Yurdumun her yanında cehaletle savaş var. Anneler babalar gururla bakıyorlar. Atatürk çocukları okula akıyorlar. Emaneti devralan birer nefer her biri, silip süpürecekler ülkenden cehaleti. Kalmayacak tüm yurtta okumayan yazmayan. Cihal, cehalet zincirini sökeceğiz bu yurttan. Baş öğretmen Atatürk, bu yol önderimiz, gönlümüz inanç dolu, bilimdir rehberimiz. İlk öğretim bilginin en sağlam temel taşı, atamızdan armağan tuttu bu çağdaş aşı. Okuyup öğrenelim, çalışalım birlikte, güzel cumhuriyeti yükseltelim el ele.